Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Bugün endeks arkadaşlar şu anda saat 16.20 ve 10.704 puanda 0.81 negatiflik söz konusu. Ve saat 09.43'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen haber. Evet, endeks açılmadan önce Girişim Elektrik tarafından bildirilen bir haberle karşınızdayız arkadaşlar. İş anlaşmaları son zamanlarda her şekliyle devam ediyor Girişim Elektrik tarafından. Bugün de Ceylan İşletme Turizm Yatırımları Nakliyat Gıda Ticaret Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin şirketiyle olan bir iş anlaşmasını bildirmiş Girişim Elektrik. Şimdi sizlere bu iş anlaşmasını sunmak istiyorum. Şirketimiz diyor, Türkiye'nin muhtelif yerlerinde bulunan arazilerine bu şirketin, yani Ceylan İşletme Turizm Şirketi'nin lisanslı elektrik üretim yönetmeliğinin 5.1 H maddesi kapsamında arazi enerjisi güneş santralleri yapılması konusunda sözleşme imzalanmıştır. Sözleşme bedeli vergiler hariç toplam 7.285.457 Amerikan dolarıdır. Evet, oldukça büyük bir rakam, önemli bir rakam. Yani bunlar arkadaşlar baktığınız zaman bu anlaşmalarla bu şirketlerin uçması lazım ama endeks bugün Girişim Elektrik tarafından baktığımızda %5.03 negatif gösteriyor ve enerji şirketlerinin bu düşüşü maalesef devam ediyor sevgili arkadaşlar. Bütün enerji şirketlerinde şu anda bir negatiflik var ve girişimde 63.25 kuruşta şu anda %5.03 negatif. Son bir aylık durumuna baktığımızda %15 kaybı var. Son 6 ayda %23'lük kaybı var. Son 5 günde %10'luk kaybı var. 234 milyon liralık ama iş anlaşmasına imza atmış ve sürekli de bunları yapıyor. Yani bu şirketler üretmeye, çalışmaya devam ediyorlar. Ama endeks olarak baktığınızda da negatif durumdalar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar arkadaşlar.